Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben pişmeye ve öğrenmeye devam ediyorum. Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Senelerdir bana ısrar edilen YouTube piyasasına sonunda girdim. Bundan yine sizlerle birlikte. Herkese selam. Benim için çok kolay. Ee, bu deneyim sırasında ekip arkadaşlarım bana işimle alakalı sorular hazırlamışlar. Gerçekten hiçbirini bana göstermediler şu an. Ben çok korkuyorum hazırlanan sorulardan çünkü ben aslında başka bir şeyle ilgili soru hazırlamalarını istemiştim. Fakat onlar işimle alakalı sorular hazırlamışlar. Umut ediyorum istedikleri cevapları verir ve hiç pot kırmam. Allah'ım sen yardım et. Evet, alabiliriz. Moderatörümüz Dış Ses Sena.
Öncelikle sorularımız fazlasıyla kolay.
Kolay mı?
Evet.
Kaç ortalamayla sınıfta kalmayacağım?
E,
Çok korkuyorum.
otuz beş geçer not. Evet, kesinlikle otuz beşe geçiyoruz.
otuz beş geç. Ay çok teşekkür ederim.
Başlıyoruz.
Lütfen.
En çok zorlandığın rol hangisi oldu?
Böyle de Emir'in karşısına geçip oynayacağım bir sahne vardı. Aslında bir sahne.
Ne yapıyorsun kızım sen? Çık git evimden. Defol!
Karı koca kavgası. Ona hazırlanırken çok fazla iyi hazırlanmak zorundaydım. Sanırım en çok zorlandığım, evet böyle de oynayayım, oynadığım o hem çünkü karakterin ismi de Ceren'di ve karşımda eşim oynuyordu ve ciddi bir kavga sahnesiydi. En çok o zorlandığım o, çünkü karşımda Emir gibi bir oyuncu varken o rolü nasıl çıkartırım diye gerçekten endişelendim ama çok yardımcı oldu.
En iyi partnerin kimdi?
En iyi partnerim kimdi? Eşim. Hayattaki eşim.
Bir oyuncunun oynayabileceği karakter sayısı var mı sence?
Yok. Yok. Tabii ki kend, yani şöyle beslendiği kanalları genişletirse ve oradaki eğitim sürecine devam ederse, yani sürekli beslenmeye bir kanaldan devam ederse, nasıl söyleyeyim? Sürekli eğitim. Yani bu bütün aslında bütün işlerde de bu böyledir. Sürekli bir eğitim. Ben mesela Neoscala'dan Tilbe Sara'nın bu sene Meisner tek, tekniğiyle alakalı bir eğitimini izledim. Onun dışında sürekli tiyatro oyunları izliyorum. İnsanları dinlemeye çalışıyorum. Gerçekten dinlemeye çalışıyorum ama öyle dinlemek gibi değil. Her yer bir kaynak ve eğer besleyebilirsen, şunu söylemiyorum. Bir Robert De Niro, bir ne bileyim hani Marlon Brando e, gibi böyle hani çok büyük büyük geniş yelpazelerde bir rol inşallah çıkartmak nasip olur. Ama bence yok ya. O güzel senaryo çıksın karşısına yeter ki insanın. İşine aç bir insansa içinde bulunduğu hani bak aynı anda aynı işte farklı karakterleri oynamak çok zor. Ben kendi adıma zor. Kesinlikle eğitim desteği alınması gerekiyor. Ben çok isterim öyle bir işte zorlanmayı ve gerçekten iyi bir oyuncu koçunun bana o sırada destek vermesini. Çünkü işimin eğitim kısmına bayılıyorum.
Hangi rol seni zorlar?
Ee, geçtiğimiz sene bir audition sahnesi geldi.
Ve ben, ben bunu nasıl yapacağım dedim. Oynadığım bir rol değil, audition için. Ben audition için de çok heyecanlanıyorum. Çekerken çok çalışıyorum. Hem menajerim hem eşim bana şunu söyledi. Sen oyuncusun ya, sen yaparsın. Evet ya dedim, ben yaparım, ben oynarım falan. Gerçekten de güzel bir şey çıktı ama o olmadı. İş nasibi olmadı. Zaten bütün işlerimde yapabilecek miyim diye zaten giriyorum ve ama onun açlığı ve onun heyecanıyla girdiğim için sanırım ya ben çalışmayı seviyorum ya. Zorlanmayı da seviyorum. İşleri kendim için de zorlaştırdığım kısmı da oluyor. Çünkü çok çok iyi ve hala mesela on yedi yaşındayken bir rolden çıktığım zaman yönetmen masasına bakardım. Gözünden bir ışık beklerdim yönetmenin. Şunu yapsak daha iyi olur mu? Galiba hala bu yaşımda, ileri, ileriki yaşlarımda da böyle olacak. Hala yönetmen masasına özellikle bakıyorum ki oradan tepki ne olacak? Memnun mu? İyi bir şey çıkarttım çünkü izleyen, ilk izleyen onlar ya.
En uzun sette kaç saat kaldın?
Hmm, otuz altı saat. Bir set setup'tı. Manisa İstanbul arasında bir setti. O zaman Tuğba German'la birlikte, yanlış hatırlamıyorsam o zamanki soyadı. Yok, set aralarında böyle bir yerlere kıvrılıp bir iki saat uyuyorsun ama sonuçta herhalde başka bir iş yapar mıydım, yapamaz mıydım bilmiyorum. Gerçekten ya işimle alakalı konuşurken de gerçekten çok dikkat ediyorum. Çünkü o kadar güzel hocalar, o kadar güzel bu piyasada insanlar var ki bir söylediğim şey yanlış bir yere gider ve yanlış bir şeyle bulur. Benim büyüklenmek istemiyorum ama ben işimi çok seviyorum. otuz altı saat uykusuz kalmak, evet o zaman şartlarında zorladı serum falan da yemiştim hatırladığım kadarıyla ama baktığım zaman seneler sonra yine güzel hatırlıyorum mesela o işi.
Senden e, bir tane Türk bir idol istesek. Aklına gelen ilk
Zeynep Tekindor. Aa, çok seviyorum. Toz da, bel, Toz'u belki üç ya da dört kere izledim. Çok seviyorum. Sahneye tek başına yürüyor. Evet, tasarım bir kıyafetle bir sandalyeye oturuyor. Başlıyor anlatmaya. Ve ben Toz'un her, yani Toz'u dört kere izledim sanırım. Her çıkışımda farklı bir şey buluyorum. Böyle tabii ki başka bir sürü isim de var. Hani şimdi ama yani büyük aşk yaşıyorum şey olarak uzaktan.
e, sette seni en çok ne sinirlendirir?
Ya sette karşılıklı saygı ve sevgiye inanıyorum. Ekip çalışmasına inanıyorum. Ekibin birlikte güzel bir şekilde çalışmasına inanıyorum. Şu an ne sinirlendirir beni? Düşünüyorum. Yani o ben çok çok aşırı sinir tepki veren bir insan değilim. Bir de gerçekten çalıştığım ekiplerde insanlarla çok güzel arkadaş oluyorum ve onlar beni incitmemek ve kırmamak ve beni özellikle son gittiğim setlerde Bakıyorum, hani gözümün içine bakıyorlar aslında. Çünkü gerçekten işimi çok severek yapmak için elimden geleni yapıyorum nacizane. O yüzden de sanırım ekip arkadaşlarımla çalışırken onlar da benim göz bebeğimin içine bakıyorlar. O yüzden inşallah da bu düzen değişmez ve bütün setlerimde de ben bunu yaşarım.
Sette yaşadığın en garip olay.
Sinema filmimiz var, çektik. Hatta bunun için dövüş eğitimleri falan aldım. Ee, orada büyük bir dövüş sahnesi vardı ve sahnenin provasını e, aslında öncesinde yapmak istedim. Yani biz bayağı çalıştık dövüş vesaire falan. Fakat sahne esnasında bir on beş yirmi dakika ara verildi ve vücudum soğudu. Tekrardan sahneye girince arka bağ, bağlardan liflerim attı ve ambulansla şeye, Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne götürdüler beni. Ben biraz şey yapmışım, küfretmişim, çok özür diliyorum. Bacağım çok acıdı. Çünkü ama sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten aşil tendonum patladı zannettim. Çünkü ses geldi bacağımdan pat diye. Hastaneye ambulansla götürdüler beni. Herkes çok tedirgindi. Hastanede arabadan indirdiler. Yani aslında şeyden ambulansla indirdiler beni. Ee, hastane güvenliği böyle yaptı. Köpek, o sırada da tabii kostümler var üstümde ve kostümleri şu an tarif edemiyorum filmle ilgili şey vermemek için, anekdot vermemek için. Hastane güvenliği böyle, ne oldu abi, köpek mi saldırdı dedi. <laughs> Çünkü her tarafım yırtık pırtık. Gerçekten çok garipti o gece. Sadece doktorun şey, doktora böyle yapıyorum. Röntgen çekildi, doktorun önündeyim. Bu arada bacağımın üstüne basamıyorum. Bacağım havada. Doktora böyle yapıyorum. Aşil değil değil mi? Aşil değil değil mi? Doktor böyle, yok, liflerim biraz kopmuş dedi. <laughs>
Bir of çekmişsindir, ondan sonra bir rahatlamışsındır.
Çok of, of çektim çünkü aşil tendonumun patlaması Allah'ım yazdıysa bu. Çok zor.
O zaman farklı bir soruyla devam edelim.
Lütfen.
Benim en çok merak ettiğim oyuncularda şu oluyor. Ya nasıl ezberliyorsunuz?
Ha, o çok güzel. Senaryo benim için mesela senaristin yazdığı şey özeldir. Onun bebeğidir. Onun yazdığını anlamaya çalışıp değiştirmeden ezberlemeye çalışırım. Çünkü kelimeleri koyarken bile o bir tonlama düşünmüştür diye düşünürüm. Ben aslına bakarsam benim için önemli olan şeyleri unutmuyorum. Eşimin T C'si gibi, çocuğumun T C'si gibi. Bu yüzden senaryo da benim için özel olduğu için ezberlemek bir süre sonra kolaylaşıyor. Özellikle de karakter oturduktan sonra ezberlediğim şey çok keyifli geliyor bana ve böyle. Bir de şöyle bir şey var. Aslında teknik olarak direkt ezberlemeye geçmiyorsunuz. Bir anlam yüklemeden sadece okuyorum. Üç kere, beş kere, altı kere. Sonra bir sesli okuyorum. Sonra e, kendi hayatımdan ya da yararlanabileceğim bir şeylerden, kaynaklardan beslenip sonra tekrar bir okuyorum. Ve sonrasında da karakteri çıkartırken işte metinde gizli olan karakter öğelerini alıp bir şekilde kendime o metinle alakalı işlemeye çalışıp sonrasında da ezber kısmına geçiyorum. Yani ezber kısmına geçmem nereden baksanız bir yedi sekiz okuma sonra falan oluyor. Ve bunun en az üç dört tanesini sessiz okuyorum. Yani içimden sindire sindire okumaya çalışıyorum. İkinci, üçüncü okumadan sonra böyle karakterle ilgili küçük küçük notlar almaya başlıyorum. Çünkü cümlelerin içinde gizli gizli öğeler barındırdığımı düşünüyorum karakterle alakalı. Yani tabii ki bu hocalarımın, büyüklerimin daha net size anlatabileceği detaylar ve eğitim sistemleri asla e, hani ben onlardan öğrendiklerimi ve araştırdıklarımla ilgili konuşuyorum ama ezberlemek sanıldığı gibi bizim hani oturup hadi metni ezberleyelim diye olan bir şey değil. Sindire sindire yaptığımız bir şey. Keşke hayat koşturmacasında e, bu kadar koşturmasak da hayatı da bu kadar sindire sindire yaşayabilsek çok güzel olurdu. İşte inşallah güzel karakterler gelir önüme ki ben de sindire sindire çalışır ve çıkartırım.
Çekime girmeden önce yaptığın özel bir şey var mı?
Bilekliğim var. Şu an kolumda değil, çıkartmıştım geçen hafta bir fotoğraf çekiminden dolayı, sonra takmayı unuttum. O bilekliğimi genelde çıkartmıyorum. Sete giderken önce duamı okurum. <laughs> Klişe gelecek biliyorum size ama. İkinci olarak o her sahneye bir müzik bulmaya çalışırım. Her, yani her oynadığım karakterin aslında bir playlisti olması için özen gösteririm. O sahneye bir şarkı gelir, bir melodi gelir ve o melodiyi dinleyerek giderim. Yani bunları söylerken çok utanıyorum çünkü bunlar hani çok büyük hocaların hani, hani aslında benim tekniğim değil. Aslında bunlar başka hocalardan öğrendiğim teknikler. Kimseye bir şey öğretmek değil naçizane. E, playlistimi çalarım. Eğer bir ağlama sahnesi ise mevzu. Öncesinde olabildiğince az kişiyle iletişim kurmaya çalışırım. Çünkü eğer bir komedi değilse tabii ki bu, bir dramsa, öncesinde kimseyle bir iletişim kurmamaya çalışırım. Çünkü ağlamak çok içten gelen ve çok e, birikmiş bir şeydir ya. Onu yansıtmak için elimden geleni yaparım. Özellikle ağlama duygusu. Çünkü kendim hayatta normalde kolay kolay ağlayamadığım için sanırım. Eğer çok dram bir sahneyse gerçekten e, o esnada bir süre iletişim kurmamaya çalışırım etrafımdaki insanlarla ki sahneye odaklanmak için. Ama komedi ise keyifli keyifli oynarım.
Oyunculuk hayatında keşkelerin var mı?
Keşkelerim, yani şöyle düşündüğün zaman keşke şunu kabul etseydim ya da keşke değil ama acaba kabul etseydim nereye giderdim var.
Şu rolü kabul etseydim.
Bugün beni olmam gereken insan konumuna getirdi. Çok da yanlış yapmışımdır, çok da doğru yapmışımdır ama kime göre doğru, kime göre yanlış? Sadece güven, güveniyorum, hayata güveniyorum.
Son sorumuza geçiyorum. Amacım şeydi, sana bir anda ağla demekti. <laughs> Ee, bir, hayır, şu anda ağlar mısın diyecektim mesela sana.
Ben ağlayacaktım, doğru.
Diyebilir miyim onu?
Geliyor.
<laughs>
Aa.
Saçmalama. Bunun için benimle sözleşme yapman lazım. Sözleşme gelince olmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Bebeğim.
Çok iyi değil miydi? Mükemmeldi.
Korkunç. <laughs> Beni korkuttun.
Korkutucu değil mi? Çok korkutucu.
Ay beni korkuttun.
Kötü kadın ol. Kötü kadın ol. Ceren.
Ha?
Kötü kadın ol.
Kötü kadın mı?
Evet.
Ay şimdi ona hazır değilim.
Hadi ol.
Sen kimsin ya? Ha? Bana gelmiş burada az gelişmiş mahallenin çok gelişmiş kızı gibi davranıyorsun. Ay saçındaki sarıya bak.
Ceren ölüm ol.
Nerenin kuaföründe yaptırdın acaba? Ne olayım?
Ölüm ol.
Ay aşkım, dört sene önce terk ettim ben, şimdi orası çok duygusal benim için.
Şimdi hani böyle bir anda ağlayabiliyorsun ya. Bunu, yani bu oyunculuğunu e, kullandığın bir zaman oluyor mu?
Gerçek hayatta böyle değil ama. Kullanıyor musun? Benim çok tatlı bir arkadaş grubum var. Bir gün bana dediler ki Ceren hani sen oyuncusun yani dedim. Ya dedi şuraya girdiğimiz zaman şöyle yapar mısın dediler. Dedim ki yapamam. Yaparsın, yapamazsın, yaparsın, yapamazsın. Neyse dedim ki arkadaşlar bana çok güvenmeyin dedim. Çünkü gerçekten hani bir senaryo yazılıp önüme koyulmasıyla birinin direktif vererek hayatta yapması arasında bir fark var dedim. Ve gerçekten dedim ki yapamam arkadaşlar, yaparsın yapamazsın falan. Neyse ben girdim. Yapamadım. Böyle gerizekalı sen oyuncu değil misin? Gerçek hayatta oynamam mı gerekiyor? Sonra sahnede sahne ışıklarını, kamerayı, bir metin üzerine çalıştığın zaman başka bir şey. Gerçek hayatta başka bir şey. Gerçek hayatta oyun oynanmaz. Bence oyun oynandığı noktada zaten işler sapasağlam sarıyor.
Yeni oyuncu olacaklara tavsiyen, hani kesinlikle en azından buna dikkat edin dediğin bir şey var mı?
Ee, yeni başlayan arkadaşlara tavsiye, e, açıkçası çok net söyleyeyim. İyi hocalardan ders alsınlar, iyi hocaları takip etsinler, iyi oyunlar izlesinler, güzel filmler izlesinler, iyi oyuncuların iyi filmlerini izlesinler. Kült filmlere baksınlar. Kamera merceklerine kadar öğrenmeleri gerekiyorsa öğrensinler. Çünkü kamera açısı, kamera matematiği çok önemlidir. Neden söylüyorum? Radyo televizyon bölümü olarak, mezun olarak kamera bölümü okuduğum için de biraz söylüyorum. Çünkü kamera matematiğini bilen bir oyuncuyla tiyatro matematiğini bilen bir oyuncu arasında da bazen farklılıklar olabiliyor. İkisinin matematiği çok farklı. Bütün işlerin temeli bence eğitim. Ee, iyi hocaların peşinde koşturun ve onlardan bir şey öğrenmek için delirin. Yani bilgi, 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 bilgi. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.